Ekibimize de kızıyorum biliyor musunuz yani Fatih'le Ayda'ya da kızıyorum. Erkeklerin bilinmeyenleri açıklanacak diyor. Bu erkeklerin üzerine niye bu kadar gidiyorsunuz? Ekibe söylüyorum, anlamıyorum. Bırakın adamları ya.
Aa, rahat bırakın adamları, rahat bırakın tabii ya.
Şöyle rahat rahat. Ha? <laughs>
Aynen öyle. Erkeği arada bir zaten bir salmak lazım. Şöyle bir kendi haline bırakmak lazım.
Öyle mi diyorsun?
Üstüne gelinmesinden çok hoşlanmaz.
Ah canım benim.
<laughs> Ama bir tüyo verdim.
Bak hemen bir olta attım. Bak nasıl düştü.
Bir tüyo verdim.
Bak nasıl düştü.
Bak erkekler öyledir genelde. Çok üstüme gelme der. Sonra konuşalım der. Bu konuyu uzatma der. Erkek biraz öyle bir varlık. Gerçekten.
Peki o zaman biz şunu isteyelim.
Maçı uzatır yani. Evet efendim.
Mesela yeni ilişkiye başlayan çiftler için, genç kardeşlerimiz için, onlar da bizi YouTube'dan takip ediyorlar ya.
Evet. Hı hı. Tabii. Tabii ki papatyalar.
Şöyle bir aşık olan erkeğin belirtilerini bir öğrenelim bakalım değil mi işin uzmanından?
Aa,
Aşık olan erkek nasıl, hangi belirtileri gösterir?
yüzünde güller açar.
Ha.
Efendim çikolatasını alır gelir, istemeye gelir.
Dur, dal geçme ya, çikolatasını alır gelir diye.
<laughs> Şimdi şöyle, aşık erkek derken günümüzde mesela aşkın formatları da değişti. Eskisi gibi değil. Çünkü artık insanlar çok fazla alternatifleri olduğunu düşünüyorlar. Bu sosyal medya var ya, o kadar riskli bir şey ki ben sosyal medyadaki ilişkilere karşı olmamla biliniyorum. Çünkü insanları tanımadan sadece yazışarak çok yakınlaşıyorsunuz. Ama eğer bir adam aşıksa, bir duygu içerisindeyse burada kesinlikle çok sıklıkla görüşmek ister. Bak, görüşmek ister, bahaneler üretmez. Hadi görüşelim. Hadi seni bir göreyim, bir yarım saat gelelim, hani bir birlikte bir pizza yiyelim, ben kaçayım falan ama seni göreyim. Çünkü o duyguyu sürekli olarak bir tatmin etmek ister, yakın durmak ister. Sonra sizin bir işinize yaramak ister mesela. Der ki ya şöyle bir sorunun vardı, ben halledeyim bak.
Dur tek tek gidelim. Bir, aşık olan erkek ne yapar ne eder, arada derede çok işi olsa bile koşar yanına gelir.
Bir, görüşmek ister. Görüşmek ister. Aynen. Koşar. Ayrıca mesela önceliği değilsin.
Gelmiyorsa sana aşık değil mi? Hmm.
Önceliği değilsin onun. Bak aşık değil de duygusu olabilir ama o aşk yoktur tam. Emin değildir. Veya ciddi bir WhatsApp listesi vardır. Orada sen ön sıralarda değilsindir maalesef. Burada izleyenler gayet biliyor neden bak.
Bunu niye gülerek anlatıyorsun ya? Bu kadar hazin bir durumu.
Üzücü çünkü. Üzücü, hazin. Ağlayayım mı? Bir dakika şimdi <laughs> ne yapayım?
Hayır yani bir de şey böyle WhatsApp listesinde yerin yoktur falan.
Böyle bir durum var. WhatsApp listesinde alt sıralarda olabilirsin. Çünkü sırtlanları anlattığım için benim uzmanlık alanım yani. Bu.
Peki devam edelim.
Heh. Şimdi görüşmek ister dedik. Onun dışında sizin bir işinize yaramak ister. Yani bir sıkıntınız var değil mi? Bir problemden bahsettiniz. O problemle ilgili sürekli bazı adımlar atmak ister. Der ki ya ben o konuyu çözebilirim, halledebilirim, sen bana bırak. İşte o konuda sen benim nasıl işe yaradığımı göreceksin. Size işe yaradığını sürekli olarak göstermek ister.
Şöyle bir adım geri gelelim.
Bu da önemli. Tamam, ben doğru yerdeyim değil mi? Tamam, doğru yerdeyim.
Doğru doğru.
Bu da önemli. Üçüncüsü, ailenizle ilgili sorular sorar. Aşık adam yavaş yavaş derinlemesine inmeye başlar. Der ki annenle ilişkin nasıl? En sevdiğin akraban kim? Kardeşlerinle anlaşabiliyor musun? Merak eder. Şimdi mesela kızlardan bana şu soru çok sıklıkla geliyor. Bir adamla tanıştım, birlikteyiz. Hiç benimle ilgili soru sormuyor. Ailemle ilgili falan filan. Çünkü çok ilgilenmiyor. Çünkü çok ilgilenmiyor. Derin...
Neyle ilgileniyor o sırada o?
<clears throat> <laughs> Yani sadece ilgilendiği konu sadece cinsellik olabilir.
Hayır yani ilgilenmiyorsa ben de niye benim yanımda?
Yani aşk değil de sadece bir cinsel dürtüyle yakınlaşıyor olabilir.
Vay sırtlan.
Aşk, evet, Zambiyalı o. Bak Zambiyalı. Zambiyalı aram kötü bu arada. <laughs> Yani çok fazla ön plana çıkarttığım için.
Şimdi sen sırtlan ve Zambiya diyorsun ya, bu, tabii bizde her an herkes her dakika izlemiyor.
Evet. Evet. İzliyor.
Böyle zap yaparken programımıza takılanlar oluyor.
Hı. Evet. Hı, olur olur.
İşte Adil'in sırtlandan neyi kastettiğini bilemeyebilirsiniz.
Bir kez daha değinelim.
Sırtlan erkek nedir? Bir aç bakalım.
Bir kızla görüştüğünde ilk görüşmeye geldi.
Sözlükte ne yazıyor?
İlk görüşmeye geldi. İşte anlatıyor, kız gayet güzel, düzgün bir şekilde bakımlı giyinmiş ve düzgün bir ilişki istiyor kız. Tek gecelik ilişkilerle hiçbir alakası yok. Ama adamın tek bir derdi var. Bir an önce cinsellik. Diyor ki ya pul koleksiyonum var. Hani bana gidelim mi? <laughs> İşte güzel film koleksiyonum var. Film izleriz falan. Sürekli bir eve gitme durumu. Sürekli böyle bir öyle bir davranış tarzı ya da sürekli bir cinsellik muhabbeti, bu sırtlan.
Tamam, peki.
Duygu üretemiyor. Bak duyguyla yaklaşmıyor olaya. Bu arada şunu da söyleyeyim sevgili Nur Viral. Yani duygu üretiminde erkekler asla bir kadın kadar duygu üretemezler. Bakın bunu söyleyeyim. Yani alfa dediğimiz kitle de bir kadın kadar duygu üretemez. Bu mümkün değil. Neden? Çünkü erkek sol beynini kullanıyor. Kadınlar sağ beynini kullanıyor. Anatomik olarak çok farklıyız. Ama sırtlanda hiç duygu yok. Yani sağ beyinle köprü hiç kurulmuyor. <laughs> Hiçbir şekilde oraya adam yanaşmıyor. Hep sol beyinde.
Yani kadınlar daha mı zeki sence bu konularda?
Kadınlar daha zeki, daha yaratıcı, daha komplike.
İlişki yönetmekte.
Dünya tarihinde yapılmış bütün entrikaları da kadınlar yapmıştır bu arada.
Evet.
Çok detaylı düşünürler.
O zaman şöyle söyleyelim.
Buyurun.
Ey erkek ekran başında.
Evet. Evet.
Güçlü olmak istiyorsan, işinde başarılı olmak istiyorsan, özel hayatında mutlu olmak istiyorsan tek formülü var.
Hı. Evet.
He de geç. Evet de.
<laughs> Ama bunu yapan çok zeki adamlar var.
<laughs> Vallahi kadını üzme.
Bir de her başarılı erkeğin arkasında çok zeki ve onu yönlendiren bir kadın vardır.
Tabii kadın.
Bak kadınların erkeği yönlendirmesi çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum. Ama bunu doğru üslupla yapabilirsiniz.
Peki.
Devam edelim.
Sevgili Serpil sormuş. Nur abla o kadar kiloluyum ki kilolu kadınlar erkeklerin dikkatini çekmiyor.
Hı.
Neden? Niye öyle düşünüyorsun?
Şimdi yanlış bir düşünce. Genelleme yapamayız.
Bizim burada yanlış bak, bu programda o işlemiyor.
Ama gerçekten kilolu kadın seven çok erkek var. Balık eti, hatta daha üstünü seven çok erkek var. Bizim kültürümüzde var.
Kilo mu önemli midir mesela beğenilmekte?
Kadının onu nasıl taşıdığı önemli. Kadının onunla barışık olması önemli.
Kiloyu nasıl taşıyorsun işte, kilo zaten.
Bak onu şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Çok kilolu bir kadın ama çok dar elbiseler giyiyor. Saçma. Çok saçma. Onunla uygun, kilosuna uygun elbiseler giyebilmeli. Anlatabiliyor muyum? Ona uygun makyaj yapabilmeli. Ve bununla barışık olduğunu hissettirdiğinde erkek de karşı karşıya geldi. Bak iki tane kilolu kadın örneği vereyim. Biri depresyonda. Ya ben de kilo vermeye çalışıyorum işte falan. Erkek şöyle düşünür görüşmede. Ben ne yapabilirim? Ama ikincisi kiloluyum ama barışığım, neşeliyim. Neşe veriyor, güzel, pozitif bir enerji veriyor, erkek düşünür. Bak ciddi söylüyorum, düşünür.
Yani erkeğe söylemeyeceksin. Ay diyet yapıyorum da bu kilom yakında gidecek de aslında ben böyle değildim de eskiden bir demet belim vardı da.
Hı hı.
<laughs> Hep biz eskiyi anlatırız ya, eskiden çok zayıftım.
Yap bana bir. Yap bana bir. Bu muhabbeti yap. İlk görüşmedeyiz. Yap bana bu muhabbeti bir yap. Bak ben sana erkek beynini söyleyeceğim direkt.
Ben şimdi bir şey yemeyeceğim.
Hı hı.
Neden? Çünkü ben dün diyete girdim.
Hı hı.
Hemen restorana gittiğimizde diyete gireriz zaten. Bir şey yemeyeceğim şimdi. Ben öyle atıştırmalık bir şeyler alayım.
Hı
Aslında ben bu kiloda değildim.
Yani zayıflamaya çalışıyorum. Bir iki kilo da verdim. Zayıflayacağım.
Hı. Diyetini bana mı sakladın canım?
Ay ben seni masada bırakır giderim öyle dersen bana.
Ne yapayım diyet yapıyorsan, ne yapayım diyet yapıyorsan ben kilo ver öyle gel diye düşünür erkek.
<laughs> Ama kendime anlatıyorum hani.
İşte oraya girme. Kilo konusuna girme.
Girmeyeyim.
Anlatabiliyor muyum?
Ne diyeyim mesela?
Sen diyeceksin ki ben kendimi güzel buluyorum, gayet güzelim.
Öyle, ha.
Aynen öyle.
Kızlar bak öğrendik.
İşte özgüvenli, öz saygılı davranacaksın orada.
Ben böyle de güzelim.
Ben böyle, aynen öyle.
Ben kilolarımla güzelim. Ya da şöyle mi yapmak lazım acaba?
Anlatabiliyor muyum?
En güzel ve güçlü olduğun yanı vurgulayacaksın. Ne bileyim bu göz, bu bakışındır.
Tabii ki.
Bu dudaklarındır. Ne bileyim yani arttırılabilir.
Ben sapyoseksüelim de.
Ha?
Ben zekaya bakıyorum de. Öyle de sapyoseksüel diye bir tabir vardır. Ben zekaya bakıyorum. Ben erkekte zekaya bakıyorum dersen ona ne mesajı vermiş oluyorsun biliyor musun? Sen de bendeki zekaya bak. Bak bana o mesajı vermiş oldun şimdi.
Hmm.
Ve ben diyorum ki bu kadınla güzel sohbet edebilirim. Bu kadından çok sapyoseksüel, bu kadından çok şey öğrenebilirim.
Sapyoseksüel.
Yani zekaya önem veren ilişkide öncelikle mizah, müzik, zeka uyumuna bakan kadın veya erkek.
Peki.
Buyurun efendim.
Evlilik meselesine gelelim tekrar.
Hı.
Evlendikten sonra hep şık ve güzel olmak zorunda mıyız demiş bir seyircimiz.
Güzel bir soru bu. Net bir cevap vereyim mi?
Ver.
Kesinlikle zorundasınız. Bak kesinlikle zorundasınız. Neden biliyor musunuz? Evlendim bitti tamam artık emekli oldum işte kafama göre takılayım.
Hı.
İşte efendim bekar hayatından emekli oldum pijamayla dolaşayım şöyle yapayım böyle yapayım değil. Gerçekten iyi evlilikler incelendiğinde ev içerisinde de hep bir bakıma dikkat ettikleri görülüyor. Yani sürekli olarak makyajla ev içinde gezmekten bahsetmiyorum ama kendini salmamak. Yani kendini salar ya bazı insanlar tamam artık kilo alır yoğun olarak.
Hı hı.
Evlendikten erkek veya kadın bak fark etmez. İşte adam mesela fit evlendikten sonra 2 sene sonra adamı görüyorsun. Adamda böyle 3 metre bir göbek var. Şimdi ne yaptın niye? O kadına kendini beğendirmeye devam etmelisin veya kadın eşine yine güzel görünmeye devam etmelisin. Bu zarafettir. Ayrıca bu kendine bakmaktır ya. Bakım çok önemli bir şey. Ya bakımlı olmak çok önemli. Kendini salmayacaksın, pasaklı olmayacaksın, temiz giyinmeye dikkat edeceksin. Bir de bir tüyo vereceğim burada önemli ama.
Ver.
Kadınlar bunu yaptıklarında erkek hep şunu düşünür. Aman ben bu kadını kaybetmeyeyim.
Ne yaptığında hep böyle güzel bakımlı olduğunda mı?
Bak kendine baktığında, güzel olduğunda hep tetiktedir erkek. Teyakkuzdadır. Aman bak bu dışarı çıkıyor bu kadın. Hani başkaları benden bu kadını kapmasın dikkat edeyim. Bak erkeklerde aralarında çok ciddi rekabet vardır çünkü. Karısı kendine baktığı sürece erkek teyakkuzdadır.
Yani diyorsun ki 3 gün aynı kazakla gezmeyeceksin.
Hep teyakkuz.
Bir hafta saçını taramamazlık yapmayacaksın.
Evet kıyafet olsun. Tabii kıyafet olsun. Makyaj olsun.
Temizlik yaptığın kıyafetle kocanı karşılamayacaksın.
Tabii.
Değil mi?
Kilon neyse onu koru. Evlenirken kilon ne? Ha bu arada hamilelik dönemi falan var. Ona bir lafımız yok tabii ki. Onlar normal. Ama onun dışında bakımlı olmak önemli.
Ya şu az sonranın güzelliğine bak. Fatih kalsın bu az sonra şurada. Bak şimdi hep kadınlardan bahsediyorlar ya.
Az sonra.
Bak sinirim tepeme geliyor. Neden?
Ne oldu ya?
Bak evde atletle dolaşan erkekler için kadınlar ne düşünüyor?
O çok kötü.
Şimdi bak ama hayır yani hep diyorsunuz ki yani kadın güzel olacak, kadın bakımlı olacak, kadın şöyle olacak, kadın böyle olacak, kadın.
Evet.
Ben evde pijamasını buraya kadar çeken, göbeği ağzına girecek olan,
Aman tanrım. Obelix vardı. Öyle bir şey vardı karakter Obelix.
ben öyle bir erkek de istemiyorum o zaman.
İsteme zaten bir şey söyleyeceğim. Olmaz ki öyle bir şey. Ne yaptın abi sen? Böyle buraya kadar çek pijamayı.
Gelip kulağını göbeğini kaşıyan.
Böyle buraya kadar çek. Ne yaptın yani? Nasıl bir şey?
Biraz da o zaman lütfen rica edeceğim.
Bu nasıl bir şey?
Erkeklere de söyler misin burada?
Ben zaten kadın ve erkek için geçerli dedim.
Hayır, hep kadınlara söyledin az önce.
Aa! Günahım alınıyor canlı yayında.
Hiç günahın alınmıyor valla.
<laughs> Resmen günahım alınıyor bu programda.
Şuraya geldiğinden beri sürekli kadınlardan bahsediyorsun.
<laughs> Sürekli günahım alınıyor.
Kadın güzel giyinsin, kadın öyle yapsın, kadın böyle yapsın.
Bak burada herkes şahit. Aa, var ya acayipsin.
Hadi erkeklere de.
<laughs> Şimdi beyler bakın. Şimdi ben şuna çok inanıyorum. Sakal tıraşı bile çok önemlidir. Bak sakal tıraşı bile. Böyle bıraktın. Kadın seni şöyle temiz bir yüzle almış. Baby face almış seni. Sen de baby'den eser yok bir süre sonra. Sen böyle böyle sakalla geziyorsun evin içerisinde. Şimdi kadın şunu dememeli.
<laughs> Ay düşünebiliyor musunuz bizim kocalar baby face? <laughs>
<laughs> Bu arada onu söylerken kendimden örnek vermem de hoş olmadı. Pardon. <laughs> Kendimi gösterdim baby face falan derken yanlış anlaşılmasın.
Nasıl yani? Çok mütevazı oldun. Herkes biliyor zaten.
<laughs> Çok mütevazıyımdır yani, acayip.
Çok.
Şimdi kendini salma. Mesela nasıl bir şeklin varsa, kadın seni nasıl aldıysa lütfen o mamülü koru. Lütfen o şekli koru bir şekilde. Kilo alarak evin içerisinde mesela bir olmadık pijamalarla kirli. Pijama giyiyor adam, burada domates lekesi var. Ne yaptın ya? Ne yaptın? Bu kadar pasaklı olmayın yani. Kilo, fazla kilolarla sürekli olarak evin içerisinde dolaşmayın. Fit olun. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bak bir tüyo verdim 2-3 hafta önce. Birlikte spor yapmak, birlikte terlemek. Hani hafta sonları birlikte koşanlar vardır. Sahilde falan böyle pazar sabahları. Onların bildiği bir şey var. Çünkü yapılan araştırmalar, Stanford Üniversitesi'nde bir araştırma vardı, önemli. Birlikte spor yapıp birlikte terleyenler, feromen hormonunu karşılıklı transfer edenlerde tutku ve evlilik çok sağlam. Bak %80 oranında daha sağlam. Birlikte spor yapın.
Hafta sonu alıyorsun kocanı doğru sahile.
Kadınlar ama bak <laughs> kadınları bu konuda savunuyorum.
Sahil yoksa ormana.
Çünkü kadın şunu diyor. Hadi gel bir yürüyüş yapalım, bir koşalım.
Evet.
Adam genelde bugün maç var. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen mi yapıyorsun maçı abi? Sen mi stadyumda koşturuyorsun? Sen git dışarıda sporunu yap. Yani eşinle birlikte o sporu yap. Bu çok önemli. Erkekler Türkiye'de çok sportmen değiller. Çok sportmen değiller. Bak bunu söyleyeyim.
Aa, hiç de öyle değil yani.
Aa,
Bizim Türk erkeği sportmen yani, hiç katılamayacağım sana o konuda.
bir şey söyleyeceğim. Yaranamadım.
Hiç öyle değil yani.
<laughs> Yaranamadım ben bugün.
Niye? Gayet kendince.
Ben bugün. Yaranamadım.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bize dayatılan şeyleri yapıyoruz, tamam mı?
Evet buyurun.
Yani kadınlar sanki 90-60-90 olmak zorunda.
Evet. Yok canım, öyle bir şey yok ya.
Değil mi? O fitlikte olmak zorundayız.
Hayır.
Yani bizim coğrafyamız gereği de bir beden yapımız var.
E tabii karbonhidrat yiyoruz biz, doğru.
İnsan
Doğru. Yani işte gözlemedir, şudur budur, bizde yoğundur börek kültürü falan.
o mu yapıyor diyorsun bunları?
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben İtalyanları buraya getirdiğimde, arkadaşlarımı ağırladığımda falan hepsi bir 5 kilo alır gider yani.
Ay affedersin de İtalyanlar ne yiyor? Bildikleri tek şey pizza.
Ama o kadar börek, o kadar börek, çörek yok onlarda canım, o kadar. Buyurun efendim.
Ah ah ne diyeyim, takım elbisenin altına spor ayakkabı giyiyor kocam.
Olur.
Siz olsanız ne yapardınız diyor. Bence şahane.
Olabilir, tarz meselesi. Tarz meselesi, bu konuda niye tepki var? Takım elbisenin altına spor ayakkabı giyiliyor son 10 senedir.
Bir Görüntü getirebilir misiniz?
Böyle bir moda var yani.
Yani iki takım elbiseli, bir tanesi o klasik ayakkabılarla, bir tanesi spor ayakkabılarla.
Hı, hı, hı.
Niye acaba beğenmiyor?
Hı.
Çok utanıyorum diyor.
Çok şık bence.
Kocam her yere şeyle gidiyor.
Çok şık bence. Sevdiğim bir tarzdır.
Spor ayakkabıyla gidiyor.
Smart casual denir.
Bak.
Bir de burada bir detay bilgi vereyim mi?
Ben acaba yakışmıyor mu? Hani çünkü burada çok fit bir
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ha, o adama mı yakışmıyor diyorsun?
ya bilmiyorum ki yani neden acaba karısı istemiyor?
Spor ayakkabı takım elbisenin altına giyilir. Ha, karısının şey bir çerçeveli bir düşünce tarzı olabilir. Bir de küçük bir bilgi vereceğim. Bu makosen ayakkabı deniyor değil mi? Takım elbisenin altına giyilen.
Evet.
Mesela ben giyemiyorum. Ayağımda ortopedik rahatsızlığım var, giyemiyorum. Bir de böyle detaylar olabiliyor. Bazı adamlar giyemez. Çok sert onun altı çünkü.
Bir de yani her şeye geç, adamı ayakkabısı yüzünden eleştirir mi insan ya? Demek ki orada sevgi yok galiba.
Yok canım. Abla yani ufacık detaylar bunlar evlilik.
Hele bir de kocam olacak yani ayakkabı şey giyiyor diye.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Spor ayakkabısını ben alırım diyor. Nur Viral'den açıklamalar.
Vallahi ben alırım yani.
<laughs> Bravo.
Kocam benim başımın tacıdır.
Aa, bir alkış gelsin yemin ediyorum. Bravo.
Öyle vallahi.
Bravo. Bir alkış gelsin.
Şimdi dur sen de seyirciye kışkırtma.
Bravo.
<laughs> Şimdi bak bugün 15 tatil ya hani.
Buyur. Evet. Aha doğru.
Genç kızlar evde, genç erkekler evde.
Doğru doğru doğru.
Şimdi ya da ruhunu genç hissedenler de evde.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Bak aşk var ya aslında hayatın her alanında o kadar güzel ki insanın gözünün ışığı pırıl pırıldıyor. Diyor ki size açılmak isteyen erkekler ne yapar diyor. Ne yapması gerekiyor?
Erkekler ilk adımı atıyor ama yani erkek ilk adımı atar mı?
Bu ne demek size açılmak istiyor? Şimdi anladım.
Ben öyle algıladım Nur. Yani ilk adımı hani duygularını belli eder mi? Mesela şirkette bir adam var, bana bakıyor Adil Bey ama tam emin değilim duygularından dediğinizde erkekler, bazı erkekler maşallah dümdüz gidiyorlar. İlk adım, ikinci adım atıyorlar ama bazıları biraz çekingendir.
Yani soru şu mu aslında?
Ben öyle anladım.
Karşımdaki erkeğin benden hoşlandığını nasıl anlarım?
Ha, ben öyle anladım. Bir de ilk adım atmıyorsa ben bir de şöyle anladım. Çok geldiği için bana. İlk adım atmıyorsa ben bu süreci nasıl hızlandırabilirim gibi anladım ben. Şimdi burada aslında her şey neyle başlıyor biliyor musun? Bir merhabayla başlıyor. Çok net yani. Bazı erkekler bunu bile söylemiyor. Var böyle adamlar. Adam çekingen. Bana da gelirler mesela, bireysel çalışma yaparız. Abi ben kadınlarla diyaloğa giremiyorum. Adam çok başarılı bir iş adamı ama diyor ki ben kadınlarla diyaloğa giremiyorum. Reddedilme korkum var. Ya bana ters bir tepki verirse? Bu adam için dünyanın sonu. Şöyle yapabilirsiniz. Bir gülümsemek çok önemli bak. Karşılaştık seninle. Ben de seni birkaç aydır kesiyorum ama çekingenim.
Kesiyorsun.
Ama yani yanlış anlama, kesiyorum ama biçemiyorum bir türlü.
<laughs> Tamam.
Böyle daha devamını getiremiyorum. Bakıyorum sadece.
Aynı iş yerindeyiz.
Bakıyorum sadece. Bana bir cesaret verici bir hamle yapman lazım.
Ya da her sabah metrobüste ya da otobüste birlikte karşılaşıyoruz. Ben de senden hoşlanıyor muyum bu arada?
Bilmem, hoşlanıyor musun? <laughs>
Yani ne bileyim ben.
Hayır şöyle söyleyeceğim. Şöyle bir dakika bir şey soracağım. <laughs> Şimdi bana bunlarla gelmesin, tehlikeli.
Neyle geleyim? Hayır yani normalde bu oyun esnasında senden hoşlanıyor muyum?
Tabii sen de boş değilsin. Sen de boş değilsin.
Tamam.
Ama ben şöyle bir adamım bak. Ben metro ben şöyle falan. Böyle bir çekingen bir adamım ben.
Al suratına bakmam, arkamı dönerim.
Bakıyorum, kesiyorum ben. Bak bir tane böyle bir cesaretlendirici bir şeyle gelebilirsin bana.
Ama ben bilmiyorum ki, bunu sen söyleyeceksin. Ne yapacağım cesaretlendirip?
Şöyle baktığında bana mesela en basitinden şeydir.
Ha? Bu da ya, bu da anladınız bu ne? <laughs>
Biz böyleyiz.
Bu metrobüste birbirimize vuruyoruz.
Şöyleyiz yani. Biz böyle böyle takılıyoruz. Biz tamam mı? Böyle ayaktayız falan filan.
Ay üzerine düşüyorsun bana.
Anlatabiliyor muyum? Ben şöyle sen mesela bir yer boşa...
Ya dur Allah aşkına şakayı makayı bırak da gerçekten çok merak ediyorum.
Ya tamam söyleyeceğim. Şunu demek çok mu zor bir kadın için? Mesela adam bir türlü hata yapamadı.
Ne? Şöyle yapayım bari.
Her gün de görüyorsun mesela. Şöyle yapabilirsin bak, günaydın. Bu kadar.
Ben niye diyorum sen de?
Ah işte burada takılıyoruz bak. Burada böyle kaldık burada.
Aa, kaldık burada.
Zaten erkeğin demesi lazım. Papatyalar bak, zaten erkeğin demesi lazım.
Evet.
Ama bazı adamlarda bir takım mekanik içe dönük sıkıntılar var. Adam o adımı atamıyor. Ve sürekli her sabah görüyorsun. Veya şirkette kahve makinesinin yanı, orası zaten bir maşallah kahve makinelerinin orası bir flört merkezi.
Ya da okulda.
Orada böyle bir flört dönüyor sürekli.
Okulda böyle.
Ha ha. Yani böyle bir günaydın merhabalar dediğiniz zaman artık o gerisini getirecek. Yani ilk adımı atabilirsiniz. Bir gülümseme bile çok önemlidir. Bir gülümseme merhaba dediğiniz zaman artık o kapıyı açıyorsun, oradan yürüyebilir o.
Tamamdır diyorsun.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Peki. Bir göz süzüş falan. Biz biliriz aslında onları.
Aynen. Aynen aynen aynen. Kesinlikle. Adım atmak önemli yani.
Peki şimdi diyor ki kocasını akşam gezmeye gönderip sonra da aramayan kadın var mı?
Hı. Var. Var, böyle kadınlar var ama şimdi gerek erkeğin bunu yapması gerekse kadının.
Niye peki bu adam mesela onun aranmasını istemiyor?
Hı.
Demek ki bir fındıklar kırıyor yani, değil mi?
Aa, bazı erkek şöyledir. Bak bazı erkeklerde şöyle bir şey var. Lütfen arkadaşlarımlayken erkekler toplanır ya bazen, hani biliyorsun şimdi izleyen erkekler biliyor. Bazı akşamlar böyle eski lise arkadaşlarımla buluştun.
Ha, ben biliyorum bu lise arkadaşlarıyla buluşmayı.
Lise arkadaşları Tatyana, Ludmila. <laughs> Yok yani lise arkadaşlarıyla buluştu adam. Der ki arkadaşlarımın yanında lütfen arama. Nedeni söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü biz erkekler gerçekten kötüyüz. Öyle bir dalga geçiyoruz ki. Öyle bir bak erkekler çok iyi biliyor.
Neyle?
O adamla dalga geçiyoruz. Ne oldu abi? Zar zor mu izin aldın? Ne oldu? Arıyor seninki sürekli. Yenge arıyor abi. Ne oldu?
<laughs> Ya da açmazsın telefonu, açmazsın telefonu öyle.
Nefes alamıyorsun.
Bak yenge arıyor seni.
Yenge arıyor abi. Abi istersen sen git yavaştan, sonra dayak olmasın falan. Biz dalga geçiyoruz. Biz öyleyiz. Kadınlar bunu bilmiyor. Biz erkekler arasında var çok kötüyüz. Berbat durumdayız yani.
E ne var ya, onlar da niye dalga geçiyor? Kocam yani, arayamaz mıyım?
Ya sen ama şöyle bak, böyle şöyle büyümüşsün. Liseden, ortaokuldan beri dalga geçerek büyümüşsün zaten. Aranızda hatta lakaplar var. Birisinin lakabı Kılıbık, öbürü Hımbıl. Hımbıl ne oldu, eşin arıyor Hımbıl falan diye dalga geçiyoruz yani.
Ya normal mi?
Kadınlar bunları bilsin.
Yani aramayalım mı kocalarımızı?
Adam da şöyle diyor, lütfen diyor bak bunlar diyor, bunlar var ya diyor bunlar. Benimle bir sene dalga geçerler öbür görüşmemize kadar, hani yıllık bir toplantıysa eğer. Lütfen bak beni arama o esnada. Bir mesaj at, ben sana bir tuvalete falan gidip cevap veririm der. Çünkü mesaja bile dalga geçeriz biz.
Kız vallahi bunlara güvenmeyin.
Bak vallahi dalga geçeriz.
Bak vallahi güvenmeyin. Öyle arkadaşlarım dalga geçiyor bilmem ne falan diyor.
Aynen aynen. Ama var mı?
Oraya gidip fındık cevizler kırıyor.
<laughs> Var mı yeminle?
Konuşturma şimdi beni.
Peki efendim.